Bakalım elimizde neler varmış anasının aslan oğlu. 1. Babacık ve Nedim arasında o teyzen olacak sinsiden daha büyük ve gizemli bir olay var. 2. O sinsi ve babacığın evlilikleri çakma. Ve bu bizi çok mutlu etti değil mi oğlum? 3. İçine bol sıfırla doldurabileceğimiz tertemiz ve beyaz bir sayfa var. Doğru kararlar alacağız.
Yeni odanız çok güzel olmuş. Arayı açtık Ceren'cim. Keyfin nasıl?
Çok iyi. Sayende geleceğime güvenle bakıyorum artık Şeniz Hanım. Yalnız eski günler bitti. Kapıyı çalmadan bir daha içeriye girme.
Vay. Bu ne özgüven böyle. Her zamanki gibi erken seviniyorsun. Vakitsiz zafer çığlığı bunlar. Nedim elinden tuttu diye erken seviniyorsun.
Ben daha sevinmedim. Ben ne zaman sevineceğim biliyor musun? Sana bir sır vereyim. Seni, beni Nedim'le evlendirdiğine pişman ettiğim zaman sevineceğim.
Bana doğru düzgün bir cevap verebilecek misin yoksa saçmalamaya devam mı edeceksin?
Tamam. İtiraf ediyorum. Belki benim de terapiye ihtiyacım var. Hatta kesinlikle var. Yani Freud gelse, beni çocukluğuma döndürse insanlık için çok iyi olur.
Cemre, sana son kez soruyorum. Benim terapistimle neden görüşüyorsun? Hı?
Seni anlamak istiyorum. Çünkü seni anlayamıyorum.
Beni anlamak istiyorsun. Vay be. Hayat ne tuhaf değil mi? Yıllar önce değil. Sadece birkaç hafta önceydi. Ben konuşamayan, kimselere sesini duyuramayan bir adamken o kapkara sessizliğin içinde benim sesimi duyan bir kişi vardı. Tek bir kişi.
Sen beni sessiz sedasız anlayan tek kişiydin Cemre. Bana sözlerimle değil, gözlerimle konuşmayı öğreten, gözlerimi kapattığımda yanımda olacağına söz veren. Timsah gözyaşları çok yakışıyor sana. Çok inandırıcı oluyor. Ama ben inanmıyorum. Çünkü benim anlattığım Cemre sen değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Daha fazla rol yapmana gerek yok. Ben senin buraya neden geldiğini biliyorum. Onun için geldin. Kocan için geldin. Çünkü sen de onlar gibisin. Şeniz ve oğlu gibisin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.